Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte görüşürüz. Çok fantastik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Minecraft dönük ama ve lakin şöyle bir olayımız var. Önceki videoda bildiğiniz gibi seviye aldıkça yaşlanıydık. Yani yaşlandıkça da böyle şeylerimiz değişiyordu. Özel güçlerimiz falan filan. Bu videoda da şöyle bir şey yapmaya karar verdik. X P kazandıkça beynimiz gelişecek. Oo, ben zaten çok zeki bir gruba olduğum için, ya da en azından öyle düşüneyim yani. Öyle olduğumu düşüneyim. Mesela birinci seviyeden başladık, tamam mı şimdi? Ondan sonra böyle tipimiz farklı oluyor, güçlerimiz farklı oluyor. Sonra onuncu işte seviyeye geldiğimizde de beynimiz daha farklı oluyor. Yani tipimiz değişiyor yine. Sonra ellide yine değişiyor. Böyle özel güçler bilmem neler geliyor ve videoda arkadaşlar farklı farklı challenge'lar yapıyor. Yani challenge'ları yapmaya çalıştık. Umarım beğenirsiniz. Daha fazla bu tarz video istiyorsanız kesinlikle like atıp abone olmayı unutmayın. Tamamdır, videoya geçelim. Bu arada tam havayı tişörtüm nasıl? Birazdan denize gideceğim. Şaka yapayım, denize gitmeyeceğim de. Arkadaşlar like atmayanlar bunlara dönüşsün. Görüyorsunuz. <laughs> Tamamdır. Bu arada şu an arkadaşlar çok beyinsiz, evet. Çünkü sıfır I Q'yuz. Yani sıfır I Q ne demek? Eamr demek.
Ayıp oluyor ama ha.
<laughs> Tost gibi oluyoruz yani.
Ben vurmak, ben sevmek.
Ayı... Heh.
X P'yi nasıl kazanacağımız hakkında bir fikriniz var mı?
Benim bir fikrim yok. <laughs> Arkadaşlar on I Q değil miyiz?
<laughs> Şöyle ki.
on I Q gibi davranacağız hadi.
Doğru, on I Q, on I Q değil şu an, sıfırız.
Kötü oldu.
Sıfırsa şey konuşamıyor.
Uga buga. Uga buga.
<laughs> X P'yi şöyle kazanayım hızlı bir şekilde.
<laughs>
Canları şemerleyecek. Örümcek, hızır. Yani ne istiyorsanız. Şemerledikçe X P kazanıyoruz. üç iki bir başladı. Bu arada herkesin <laughs> ben...
Kendi şamarla, kendi. Kendi şamarlamak.
Canlı, canlı kamerla, canlı.
Oğlum yalnız şu an ne kötü hissettim biliyor musun? Kendime laf söyleyeceğim ama dur dur. Valla bir kalbim kaldı, dur. Bir şey diyeceğim. Oğlum siz şimdi böyle taklit yapıyoruz ya sıfır I Q'da. Ben kendimim. Hani.
Taklit yapmana gerek yok kanka işte. O sıfır I Q olduğun için.
Ya pislik yapma. Az ben söyledim zaten. Tamam sen beni indir indir.
<laughs>
Valla ben, biz böyle anlaşıyoruz. Vur bir tane. Şimdi o zaman hemen acilinden bir e, tahta balta yapmamız lazım. Acilen on level olmak istiyorum. Acil. Çok hızlısından.
Tahta baltamı benim bu var. Nasıl?
Buga buga.
Nasıl?
Buga buga.
<laughs> Ya dur dur bana vurma.
<laughs>
<laughs> Ya bir de eğlenin ya, vuracağım şimdi. <laughs> Allah'ım yarabbim.
Ulan son vuruşu attım, baltam kırıldı. Burak yardım et.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bu çocuk dalga.
Buga.
Vur vur vur.
Bu çocuk, bu çocuk on I Q hep.
Baba sen misin?
<laughs> Vurun beyler.
Baba.
Vurun.
Oğlum tahta şeyde.
Sen misin? Baba.
Ver lan.
Lan X P'ler, X P geldi mi X P?
Geldi. Sana gelmedi mi?
Oğlum size geliyor, bana gelmedi. Zınk! Anam!
Nasıl ya?
Altı levelim. Zınk! Wow! on olduk. Oğlum ne oluyor lan?
Böyle baş.
üç, iki, bir.
Burak! Burak kolumu dışarı sarkıttım.
Aaaa!
Hayır.
Gidin!
Ah!
Gidin, gidin, gidin. Bir dakika, bu nasıl sürülüyor? Oğlum bu nasıl?
Oha çok iyi lan. Lan.
Kanka tamam, harikayız, harikayız.
Giremedim.
Dur sürmem lazım tam buradan.
Ah! O kim?
Oğlum.
Lan dur! Lan dur!
Uçaktan düştüm.
<laughs> Oğlum çıkamayayım.
Uçaktan düştüm.
Geliyorum.
Benim, benim uçak suda gidiyor.
Geliyorum eamr. Allah.
Kanka kanka kanka!
<laughs> Benim, benim uçak da gitti.
Beyler! Beyler iyi misiniz? <laughs>
Beyler ben yüzüyorum.
Ya I Q'muzu tam olarak gösteriyoruz yani bu videoda.
Evet hakikaten yani bu I Q'da. Oğlum ben de kanka ben de wow, tamam birinden geçtik. Hayır! <laughs>
Burak ben seni geçtim.
Nasıl geçtin?
Bak. Senden önce vardım.
Ya ben bu I ben bu I Q'yla fazla yaşamam beyler.
<laughs>
Al ekmek.
<laughs>
<laughs>
Kanka ben mantıklı ama ben kazandığımı düşüneyim beyler. Adam gibi.
Hayır ben kazandım. Senden önce ben buradaydım.
Aa, dur dur.
Doğru diyor herif.
Hayır.
Wow!
Hayır.
<laughs> Anam! Lan oğlum!
Oh.
Beyler bana bu gelmiş.
Oha! Kaç! Kaç! on I Q olduğu için çok her yere saldırabilir şu
U büyük.
on I Q.
an.
Büyük.
Aa!
Büyük.
La oğlum adamı ne yaptın lan?
Eamr!
Bazukanı aldım.
Hayır! Bug olmuş.
<laughs>
Eamr! Oğlum başka bir on I Q'ya gidemez o tabanca silah <laughs> neyse artık.
Nerede?
Gider, gider. Ne dersin? Piu.
<chuckles>
Bekle. Piu.
Uy.
Uga. Uga.
Buga buga.
Anam!
Çok eğlenceli.
<laughs> Ya bak gördün arkadan yaptığı taklidi anladınız değil mi? Hani bana gönderme yap yani. Anam diye ya.
<laughs>
Allah razı olsun. Çevir bakayım. Eamr ben istemek. Bir tane daha. Bana vurmak.
Sana vermek. Ama önce şuna vermek. Aa!
Oğlum! Oğlum beleş! Beleş bazuka. Oğlum I Q'lar düşmüş beyler.
Bazuka.
Zaten ondu altıya geri düşmüşüz.
Bazukayı verme ama itemleri ver.
<laughs>
Benim I Q senin yaştan daha düşük.
<chuckles>
Kardeşim bazukayı bırakacak mısın yoksa I Q'nu daha fazla mı düşüreyim? Aa!
Hayır! Güzel güzel güzel.
Kanka elli I Q'ya çıkmanın yolunu söyleyeyim mi?
Buyur Eamr.
Canlılara dehşet salmak.
Canlara dehşet salalım o zaman Eamr.
Aynen.
Zing! Beyler mermiyi verdim bazukaya.
Şeytan doldurur. Abi dur ya.
Ya yürü git artık önümden be. Yemin edeyim bezdim ya. Eamr sana şey ona I Q taklidi yapayım mı?
Yapmana gerek yok. Şu an yapıyorsun zaten.
Hayır bir tane yapmak isteyeyim baba ya.
Dün dürün dün.
Yap. Yap.
Ben Sherlock Eamr ve Sherlock'ta sekiz bölüm oynadım. Anladın mı?
Ben yapayım mı? Ben yapayım mı? Ben yapayım mı?
Hayır sen yapma. Tamam evet arkadaşlar devam edelim.
<laughs> Çek çek. Annem!
Şimdi şöyle.
Wow!
<laughs>
Annem!
Anam lan oğlum otuz. otuz beş.
Oğlum ne seviye veriyor lan?
Eamr çok hızlı geliyor. Çok hızlı geliyor.
Oğlum çok I Q'mun çok hızlı yükseldiğini hissediyorum Burak.
Oğlum dur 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 dur. Evet ben de bak bir anda.
Gerçekten çok zekiyim şu an.
Bir anda normal konuşmaya başladı. Konuşmalar düzelmeye başladı.
Evet evet konuşmam düzeldi bir anda.
Ol olmak ya da olmamak.
Yok bu hala mal.
<laughs> Soda pek etkisi olmamış.
Bu hala <laughs> mal. Yok onun normal hala mal o yüzden.
Zing. Oğlum. Ben bu arada artık. Zing. Wow. Ne yazıyor? Buton bulmaca. Eamr. Zot.
Hey.
Beyler burada buton bulacak.
Buton bulcu.
Burada buton bulacak.
Buton. Dağıt. Beyler ben buldum. Aha getiriyorum.
Neredesin oğlum?
Köyün ortasına gelin. Gel. Aha bak elimde.
Hayır oğlum, yeri nerede? Nereden aldın?
Şurada şeyden kırdım. Şurada evin içinden gel.
Kırdıysan sayılmaz.
Kırdıysan sayılmaz.
Daha nereden bulacağız o zaman?
Evet.
Başka buton mu var? Şuradaydı.
Yalan söylüyor oğlum.
Sayılmaz.
Burada o eamr <laughs> ya.
Buradaydı.
Craft'ı da buraya koymuş. <laughs>
<laughs>
Tamam, yalan söylüyor beyler.
Vallahi koymadım oğlum. Düğme normal envanterden de yapılıyor ki. Craft'a gerek yok. Ben koymadım craft'ı.
A, ben buldum. Ben cidden buldum bu arada.
Nasıl?
Bak.
Nasıl lan? Aa harbi bulmuş lan.
Oha. Bunu da ben koydum ha.
<laughs> Sen mi bulmuş?
Yalan bu arada.
Yemin etsene.
Yalan ben, ben koydum.
Yasa <chuckles> Hayır oğlum.
Ha. <laughs> Beyler karnım çok aç.
Tamam.
Şu toprağı yiyeceğim.
Nasıl yalan olabilir ki sen koydun?
Oğlum.
Ben bilmiyordum.
Bir de bu doğru mu Yağmur? Sen mi koydun lan bunu?
Yok lan ben koymadım, şaka yap.
He.
Bulmuş oğlum adam. <laughs>
Şakalandınız, benim I Q hala düşük. <laughs> Oy.
Oğlum ne oldu lan?
O, bu ne? Bana bir şey gelmiş.
Ne oldu lan?
Bana bir şey gelmiş.
Zod kazandı o zaman. Ne gelmiş?
Tot kazandı. Allah korktum lan bir anda olunca.
Oğlum Zod'un tipe bak. Zod bir özel gücün falan var mı?
Ben bunu özel gücüm Ben
Kanka ben uzaklaşayım. Patlayacak bu.
Ben de özel.
bilmiyorum, yerde yerde bir şey bırakıyorum. <chuckles>
Uçabilir mi? Iron Man'sin ya. Bir dene bak.
Yere kakasını yapıyor bu.
Yok ama fazla zıplıyorum.
Sen sen şeysin kanka. Sen şey Iron Man'sin. Bekle. Benzinle çalışan Iron Man.
Ben L P G'liyim.
<laughs> Bence de
Benzin fiyatları vurdu bana biliyor musun?
<laughs>
<laughs> Beyler bakın beynimizi geliştirmemiz lazım. Hala elliyiz ya. Ne? Bonus mu? E, bir dakika bir dakika. Aa, ne yüz elli?
Ne bonus lan?
yüz elli beyin! Beynim çok gelişti beyler. Hükmetmeye başladım sağa sola. Bir saniye. Oğlum iki yüz I Q olacağım lan. Zing!
Oğlum bir anda bütün matematik işlemlerini yapmaya başladım.
Anam! iki yüz otuz.
Ne oluyor bana?
üç, iki, bir. <laughs> Bak.
<laughs> Bas bas Johnny.
<laughs> Beyler.
Burak çok zeki oldum kanka. Bir anda pi sayısını sekiz yüz milyar basamağını ezberleme. Dur lan ne oluyor? Bir dakika.
Ama orayı geçebilecek kadar zeki değilsin ya.
Daha hızlı gitmem lazım.
A ama hâlâ ehliyetin yok.
Aynen.
Ama hala <laughs> yaşım yetmiyor guys.
<laughs>
Bekleyin.
Beyler bu arada burası iki tur muhtemelen, ortada bir tane yuvarlak var. Oradan dönmemiz gerekiyor olabilir. Allah yanlışlıkla shift'e bastım. Allah'tan düşmedik. Tamam nasıl süreyim ama adeta tam bir professional kurbağa gibi. Oğlum <laughs> yağmur yağmur yapma.
<unintelligible> <laughs>
<laughs> Hala çok zekiyim.
<chuckles> Burak ne yapıyorsun?
Aa! Lan oğlum!
<laughs>
Lan oğlum! <laughs>
Kazanacağım.
Kırıldı ya.
Kazanacağım. Oğlum nereye geldiniz?
Kazanacağım.
<laughs>
Beyler ne oldu? Lan! Zod!
O, bu ne?
O ne la?
Zod o ne lan?
Oha.
Oy!
Uy. Şamar, şamar.
Zod ne, ne özelliğin var? Şemer evet. Direkt dayak makinesi. Oğlum adam hareket etmiyor lan. Tank gibi
Oha lan.
Şimdi şimdi sıra bende.
kardeşim benim maşallah maşallah. Dur dur. Dur hayır hayır Zod Zod Zod.
Hayır kaç kaç.
Oğlum adam çok hızlı.
Burak bazukayı bazukayı çıkarmanın zamanı geldi.
Adam çok hızlı. Heyecan yaptım.
Burak bazukayı çıkar.
Şey yapalım biz. Gel gel.
Tamam. At.
Al al şunları, al şunları.
Hedefe kilitlendi.
Oo.
Aa!
Oho! Demek sinsi atakaya geliyorum.
Zaten, zaten, zaten yapma, zaten, zaten.
Geliyorum. Geliyorum. <laughs>
Oğlum bazuka geçiyor kafamın üstünden.
<laughs> Ortam çok sıkıntılı.
Burak. Burak ensendeyim Burak, nefesimi hissediyor musun?
Zaten.
Oğlum Godzilla diyor.
Hazırım. Bu ne lan? Bir şey var burada.
Beyler bir dakika, bazukayla sadık atarsam.
Kanka bazukayı direkt atma.
Oğlum hayırdır lan?
Bekle bizi.
Zot!
Ah, tahta kılıçla da alacağım ben.
Zek! Arap!
Bot ne alaka?
Siz kapışın, ben izleyeyim.
Oğlum vursanıza, ne siz kapışıyorsunuz?
Ben, ben kapışıyorum. Black Panther.
Benim...
Oğlum adam hasar yemiyor beyler.
<laughs>
Adam hasar yemiyor. Oğlum! Eamar o tuşa bas bakayım.
Burada bir tuş var. Burak, Burak bana ne geldi? Bak bak bak. Thanos'un eli geldi.
Oğlum Eamar! Arap!
Kanka baktım.
Eamar git! Vur şuna vur!
Nasıl alacağım ama? Oy!
Lan oğlum! <laughs>
<laughs> Tek attım oğlum.
Kardeşim benim be!
Ya ne oldu? Ne oldu? Hadi bakayım. Siz Black Panther, Black Panther.
Tertemiz.
Bazukayı çek. Bazukayı çek. Kafan yersin çamarı.
Lezot! Oğlum senin kafaya bir şey gelmiş.
Oğlum beyniniz dışarı çıkmış lan.
Lan! Eamar!
Oğlum benim de çıkmış.
<laughs> Beyler çok zekiyiz. Bunun bir özelliği var mı? Vurayım bakayım. Kaç.
Ben sizden daha zekiyim ama.
Oğlum bu çocuğa niye vurulmuyor?
Ben sizden daha zekiyim beyler. Elimde bu var. Ne lan?
Oo!
Oo, ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
Oğlum ham yaptırın neyse.
Ah!
Beyler beyler bir dakika bir dakika anlaşalım, bekle bak.
Ah!
Beyler büyük güç büyük sorumluluk ister bak.
Burak bana bak.
Lan dur dur.
<laughs> Dur dur. Anam.
Bana bak, bana bak.
Durun.
Burak.
Aa, öldüm.
Burak bak, şu çizgiyi geçme, tamam mı? Bak şu çizgiyi geçmeyeceksin.
Hangi? Şu çizgi. Tamam geçmeyeyim geçmeyeyim vallahi geçmeyeyim.
Lan.
Ne oluyor lan? Bir saniye durun.
Tamam tamam tamam. Evet arkadaşlar bugünlük de videomuz bu kadar da. Yani umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, yorumlarınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyin. Kendinize iyi bakın.
Burak gel. Burak buraya gel.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Bak.
Geldim.
Şu düğmeye basınca abone oluyorlar.
Bastım.
Ne ama video bitiyor.
Oo abone geldi bak, bir kişi girdi. İkinci de. Tamam beyler spamlayın. <laughs> Spamlayın. Allah'a emanet, dikkat edin. Hoşçakalın, bay bay.